Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Seyran ve Ferit bu şokla birlikte hemen bir şeyler düşünmeye başlarlar. Abidin'den büyük yardım beklerken tüm Yalı halkı neler olduğunu anlamaya çalışacaktır. Halis Ağa'nın bir şey duymaması için uğraşsalar da Halis Ağa her şeyi öğrenecektir. Öte yandan Dicle Yusuf'la yakınlaşmayı artacaktır. Yusuf bunu fark edecektir ve ondan uzaklaşmaya çalışacaktır. Sultan Dicle'yi engellemeye çalışsa da bunu başaramayacaktır. Dicle Yusuf'u elde edebilmek için her şeyi yapacaktır. Ve bu kadar karmaşanın ardından Yusuf yine Seyran'ın yanına gidecektir ve Seyran'ı zor durumda bırakacaktır. Yalı Çapkını dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.